sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı. Yapma hoca, bozarım <gülüyor> fiyatını. <gülüyor> Aydın, gel bakalım. Ay! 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 Allah! Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi. Sa sen sadece bağırıyorsun be. Ruhsal yönden güçleniyorum. Var mı karşıma çıkacak? Ay! Ay! Allah! Ne? No. Dayak yedin galiba. Ayıp etsin hocam. Şey çarptı. Ne çarptı? Güneş çarptı. Her mevsim böyle olurum ben. Geç bu sevdadan arkadaş. Öğrenemeyeceksin bu karateyi. Günah verdiğin paraları. Öğreneceğim, göreceksin. Hem de nasıl öğreneceksin? Evet, of! of! Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç İşler nasıl gidiyor Hüsnü? Sayın Mülayim abi. Devalasyon oldu ondan. Hüsnü Bana biraz borç versene <laughs> ne, ne kadar abi? 50 lira 50 liranın lafı mı olur abi? Sen bin on bin işte veririm sana Milayin abi 50 lira yeter, ay başında veririm Canın sağ olsun Hayırlı işler canım